Son anketimizden rakamlar. Evet, Avrasya anketin son seçim anketi. Erken seçim olması durumunda hangi partiye oy verirsiniz? AK Parti tarihinin en düşük oy oranıyla ikinci parti demiş. Damn. Ee, ilk defa böyle bir anket görüyorum. Onu söyleyeyim. Ee, diğer anketlerde çünkü AK Parti hala yüzde yirmi sekiz ile yüzde otuz bir arasında gidip geliyor ve birinci parti. Onu söyleyeyim. Başta belirtmekte fayda var. Avrasya anketin anketine göre C H P yüzde yirmi beş virgül bir. Yani ben böyle bir tablo olsun isterim arkadaşlar. Muhalefetteki herhangi bir partinin birinci parti olmasını isterim. Ama diğer anketlerle kıyasladığımızda ben biliyorsunuz genelde ortalamaları üzerinden, bütün anketlere bakıp ortalamaları üzerinden konuşuyorum. Şu an için böyle bir tablo yok. Ha, bu noktaya gelse keşke gelse. C H P yüzde yirmi beş nokta bir, e, AK Parti yüzde yirmi üç nokta üç olarak verilmiş. H D P yüzde on bir nokta dört, İYİ Parti yüzde on bir, M H P yüzde beş nokta üç, Deva Parti yüzde beş nokta iki, Gelecek Partisi yüzde bir nokta altı, Saadet bir nokta beş, Memleket sıfır dokuz, Demokrat sıfır dokuz, T İ P sıfır dokuz, B T P sıfır yedi, diğerleri sıfır yedi, Kararsızlar yüzde on bir buçuk. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra da C H P yüzde yirmi sekiz nokta dört, A K P yüzde yirmi altı nokta üç, H D P yüzde on iki virgül dokuz, İYİ Parti yüzde on iki virgül dört. İlk defa bir ankette yine böyle bir şey görüyorum. İYİ Parti'nin dördüncü sıraya düştüğünü. Çünkü İYİ Parti'nin oranları on dörtlerde ve on üç on dörtlerde geçiyor. H D P'ninki ise on on birlerde geziyor genel olarak. M H P yüzde altı, Deva Parti yüzde beş nokta dokuz. Yani Deva'da yüzde dört buçuk dört olarak gösteriliyor. Burada yine yüzde altıya yakın bir rakamla burada. Gelecek bir nokta sekiz, Saadet bir nokta yedi, Memleket bir nokta bir, Demokrat bir, T İ P sıfır dokuz, B T P sıfır dokuz, diğerleri sıfır nokta sekiz. <clears throat> Erdoğan üç muhtemel rakibine göre yapılacak Cumhurbaşkanları seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına muhalefetin çatı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu aday gösterilirse hangi adaya oy verirsiniz? Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk beş virgül üç, Recep Tayyip Erdoğan yüzde otuz virgül altı. Kararsızım ama büyük ihtimalle Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm yüzde on. Kararsızım ama büyük ihtimalle Recep Tayyip Erdoğan'a oy veririm yüzde altı nokta iki. Akli dengemi yitirdim yüzde altı nokta sekiz. <laughs> Oy kullanmam yüzde altı nokta sekiz olarak verilmiş. E, anketlerde yine Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan anketlerinde vesaire. E, evet, Kemal Kılıçdaroğlu dahi önde. Dahi dememin sebebi şu: muhalefet adayları arasında bence en az oyu alabilecek ki toplum tarafından en e, güçsüz olarak gösterilen aday Kemal Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun yanında. E, lakin anketlere baktığımızda Kemal Kılıçdaroğlu önde gözüküyor ama bu kadar bir farkla değil. Onu da söyleyeyim. En son gördüğümde yüzde iki, yüzde üçlük bir fark vardı iki adayın direkt oyları arasında. Yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına muhalefetin çatı adayı olarak Ekrem İmamoğlu aday gösterilirse hangi adaya oy verirsiniz? Ekrem İmamoğlu yüzde kırk sekiz virgül altı, kararsızım ama büyük ihtimalle Ekrem İmamoğlu yüzde on iki virgül iki, Recep Tayyip Erdoğan yüzde otuz bir nokta bir, kararsızım ama büyük ihtimalle Recep Tayyip Erdoğan'a oy veririm yüzde beş virgül altı, oy kullanmam yüzde iki buçuk. Burada oy kullanmam yüzdesinin azaldığını görebiliyoruz Ekrem İmamoğlu aday olduğunda. Bir de Mansur Yavaş var sanırım. Yep yep. Yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına muhalefetin çatı adayı olarak Mansur Yavaş aday gösterilirse hangi adaya oy verirsiniz? Mansur Yavaş aday olduğunda da e, Ekrem İmamoğlu'na göre oy kullanmam diyenlerin sayısının yükseldiğini ama Recep Tayyip Erdoğan'da düşüş olduğunu görebiliyoruz. yüzde otuzun altına düşüyor bu ankette. Mansur Yavaş yüzde kırk altı virgül dört. Kararsızım ama büyük ihtimalle Mansur Yavaş'a veririm yüzde on dört virgül altı. Recep Tayyip Erdoğan yüzde yirmi dokuz virgül sekiz, Erdoğan bayıldı. Kararsızım ama büyük ihtimalle Recep Tayyip Erdoğan'a oy veririm yüzde dört nokta bir. Oy kullanmam diyen yüzde beş nokta bir. İttifaklardan memnun musunuz diye <laughs> soruluyor. Son milletvekilliği çarpıntı yaptı ya. Uf. Time out. Bu da geçer yahu. Değil mi? Son milletvekilliği seçimlerinde oy verdiğiniz partinin bulunduğu e, ittifakta olmasından memnun musunuz? İttifakların durumlarından memnun musunuz? AK Parti seçmeninin yüzde yetmiş üçü memnun, yüzde yirmi altı nokta sekizi memnun değil. M H P seçmeninde bunun çok daha arttığını göreceğiz derken hemen yanında M H P seçmenini gördüm. yüzde elli dört virgül beş memnun, yüzde kırk beş virgül beş hayır memnun değilim diyor. Ki bunu dediğim gibi sokağa çıktığınızda da sosyal medyada da çok ciddi bir şekilde görebiliyorsunuz. Özellikle ekonominin kötüye gidişi ve bu haksızlıkların artışından sonra e, ben ülkücüyüm ama diye başlayan cümleleri sıkça duymaya, görmeye başladık.
C H P seçmeninin yüzde doksan bir nokta dokuzu memnun, yüzde sekiz nokta biri memnun değil. İYİ Parti'nin yüzde seksen sekiz nokta ikisi memnun, yüzde on bir nokta sekizi memnun değil. Yani AK Parti ülkeye öyle bir şey yaptı ki <laughs> gerçekten şu bir araya gelen partilere bak. Deva, Gelecek, Demokrat Parti, C H P, İYİ Parti. Oy vereceğiniz... Ha bu arada on iki Şubat'ta ee, partiler toparlanıyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun <clears throat> daveti üzerine. Partilerin liderlerinin hepsi bir araya geliyor. Bu bence çok önemli. Ee, üzerinde de uzun süre konuşulacak diye düşünüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu, işte C H P, İYİ Parti, Demokrat Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi, ee, bir tanesini unuttum sanırım. Yok, başka var mıydı lan? Ve Saadet Partisi. Evet, Saadet Partisi. Bu altı parti toparlanacak. Altı partinin liderleri toplanacak. Bir toplantı yapacaklar. Muhtemelen onun üzerine de toplu bir açıklama yaparlar. Buradan inşallah ölmezse kalırsak hep beraber takip ederiz. Memleket, memleket yok. H D P yok. Diğer partiler yok kısaca. <clears throat> Evet, H D P ha, şey içerisinde olmayan, bir ittifak içerisinde olmayan partilere de sizce hangi partinizin, oy vereceğiniz partinin hangi ittifakta olmasını isterdiniz diye sormuşlar. H D P seçmenlerinin yüzde beşi Cumhur İttifakı demiş. yüzde yetmiş ikisi Millet İttifakı demiş. yüzde yirmi ikisi iki ittifakı da istemem aga demiş. Deva Partisi'nin yüzde altı nokta dokuzu Cumhur İttifakı demiş. yüzde yetmiş altı buçuğu Millet demiş. yüzde on altısı istemez. Gölge etme başka <laughs> insan istemez demiş. Ama muhtemelen Deva ve Gelecek Partisi Millet İttifakı'na dahil olacaklar. Belki ittifakın adı değişir mi bilmiyorum ama ittifakta bir genişlemeye gidileceğini düşünüyorum. Ki bu toplantılarda bunu gösteriyor bence. Ama tabii ki katılmadan belki üçüncü bir ittifakla, belki dışarıdan destekle de yapabilirler. Ama Gelecek Partisi'nin ve Deva Partisi'nin e, baraj altında kalacağını muhtemelen göz önünde bulundurursak meclise girmek adına Millet İttifakı'na dahil olmaları daha mantıklı olacak. Gelecek Partisi'nin yüzde dokuz nokta biri Cumhur İttifakı isterim demiş. O zaman niye Gelecek Partisi'ne oy veriyorsun? yüzde altmış dokuz nokta ikisi Millet İttifakı isterim demiş. yüzde yirmi bir nokta yedisi istemem demiş. Diğer partilere sorulduğunda da yüzde beş nokta dokuzu Cumhur İttifakı, yüzde yetmiş beş nokta dokuzu Millet İttifakı, yüzde on sekiz virgül ikisi de ikisini de istemem demiş. İstemeyenlerin oranının Cumhur İttifakı'na oranından çok daha yüksek olduğunu görebiliyoruz. Millet İttifakı isteyenlerin oranından bahsetmeme gerek yoktur diye düşünüyorum.
Ekonomik kriz. Sizce Türkiye'nin en önemli problemi nedir demiş. Ekonomi yüzde altmış bir nokta üç. Demokrasi yüzde on altı nokta bir. Diğeri yüzde dört nokta bir. Adalet yargı yüzde yedi nokta sekiz. Kürt sorunu yüzde dört. Adalet yargı. Eğitim, sağlık, güvenlik yüzde altı nokta yedi. Bunların hepsi çok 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 ciddi problemler. Ee, ama işin içine ekonomi girince, o akrep cebe bir girince diğerlerinin pek önemi kalmıyor. Gördüğümüz kadarıyla. Doğal olarak insanlar daha ay sonuna fatura parasını yetiştiremezken diğerlerine sıra gelmiyor. <clears throat> Son bir yıl içerisinde alım gücü ne ölçüde değişti? Alım gücümüz değişmedi. Ya git. yüzde yirmi sekiz nokta dokuz. Ya bu şey arkadaşlar bakın bu bir fikir değil. Biliyorsunuz fikirlere deriz ki eyvallah. Lakin alım gücüm değişti ya da değişmedi bir fikir değil. Matematik amına koyayım. Bir bilim. Gerçeklik. Anladınız mı? Gerçeklik yani. Bu aa bence şöylelik bir şey değil. Ya tamam size göre değişmesin. Allah <laughs> bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim ya. Bence dünya düz. Alım gücümüz değişmedi. yüzde yirmi sekiz virgül dokuz. Alım gücümüz arttı. yüzde dört virgül iki. Buna kimin cevap verdik? Bunu kimin böyle söylediğini tahmin edebiliyorum az çok. Alım gücümüz azaldı diyense yüzde altmış altı virgül dokuz. Hükümetin politikalarını ne derece başarılı buluyorsunuz? Başarılı bulanlar yüzde yirmi yedi virgül beş. Bayağı düşük. Başarısız bulanlar yüzde altmış üç virgül dört. Kısmen başarılı buluyorum diyenler yüzde dokuz virgül bir. Hükümetten, işte iktidardan ne kadar memnunsunuz? Memnunum diyen yüzde yirmi dokuz virgül üç. Kısmen memnunum diyen yüzde sekiz virgül dört. Memnun değilim diyen yüzde altmış iki virgül üç. Yani üzerine yorum yapmama gerek yok çünkü aralardaki farklar çok açık. Ee, halkın bunalgınlığı, bıkkınlığı gözler önünde. Muhalefet eskisine göre daha başarılı bulunmakla birlikte hala yapması gereken çok şey var. Muhalefeti ne derece başarılı buluyorsunuz? Şimdi burada şeyi, iğneyi kendine de batırmak lazım. Başarılı buluyorum diyenler yüzde kırk virgül üç. Kısmen başarılı buluyorum diyenler yüzde on altı virgül dokuz. Başarısız buluyorum diyenler yüzde kırk iki virgül sekiz. Yani aslında burada baktığımızda insanların ciddi bir kısmının da e, muhalefete oy verme sebeplerinden bir tanesinin AK Parti olduğunu görebiliriz. yüzde on altı virgül dokuzluk bir kısmen başarı var. yüzde kırk iki virgül sekizlik bir çünkü başarısız buluyorum var. Burada da muhalefetin kendine hala çeki düzen vermesi gerektiği götürmez.
Son üç yılı düşündüğünüzde hükümetin performansı sizce nasıl değişti? Olumlu yönde değişti diyen yüzde dört nokta yedi. <laughs> Çok bile. Olumsuz yönde değişti diyen yüzde elli yedi virgül iki. Olumlu buluyordum da değişiklik olmadı diyen yüzde yirmi dokuz virgül altı. Olumsuz buluyordum değişiklik olmadı diyen gerçek çedler yüzde sekiz buçuk. <laughs> Gerçek real agaz. Son üç yılı düşündüğünüzde muhalefetin performansı nasıl değişti? Bence bu, burada ben kendi fikrimi söyleyeyim. Olumlu yönde değişti ama çok daha olumlu yönde değişmesi gerekiyor. Daha çok gidilmesi gereken yol var bence. Yani iktidarın bu kadar kan kaybettiği bir dönemde, bu kadar oy kaybettiği bir dönemde, bu kadar büyük sıkıntılar yarattığı bir dönemde muhalefet partilerinin kararsızlardan bence çok daha fazla oy çekmesi gerekiyor. Bunun için gerekirse köy köy, kasaba kasaba dolaşmak gerekiyor. Bunlara göre e, gerekirse değişiklikler yapmak gerekiyor. Olumlu yönde değişti diyen yüzde kırk sekiz virgül iki, olumsuz yönde değişti diyen yüzde yirmi bir buçuk, olumlu buluyordum değişiklik olmadı diyen yüzde dört virgül iki, olumsuz buluyordum değişiklik olmadı diyen yüzde yirmi altı virgül bir. Keşke bunların sebeplerini de yazsalardı, alt dallarını merak eder, merak ediyorum ben çünkü. Yani kim neye ne kadar önem veriyor, hangi problemden ötürü, neden? Şu an en iyi muhalefeti ekonomi yapıyor. Evet. O bir gerçek. Of of of.